Adımız Uluslararası Su Kuyusu Yardım Derneği. Dünyanın farklı bölgelerinde etkin ve verimli su çözüm projeleri üretiriz. Gönüllülük esasına göre kar amacı gütmeden çalışırız. Dünya Su Konseyi üyeliğine Türkiye'den kabul edilen ilk bağımsız sivil toplum kuruluşuyuz. Amacımız su ihtiyacını karşılayacak sürdürülebilir projeler. Planımızı toplumu ve çevreyi dikkate alarak hazırlarız. Bölgenin iklimini, bitki örtüsünü ve yağış rejimini inceler, ekolojik dengeyi koruruz. Topografik ölçümler yapar, jeolojik ve jeofizik etütler uygularız. Su çözüm projeleri gerçekleştirdiğimiz bölgelerde hijyen sanitasyon çalışmaları sürdürürüz. Hedefimiz tüm canlıların sağlıklı suya ulaşması. Dünyanın suya ihtiyaç duyulan bölgelerinde içme ve kullanma suyunu sağlıklı ve güvenli bir şekilde sağlamak için çalışırız. Web sitemizden ve sosyal medya hesaplarımızdan çalışmalarımızın tüm detaylarını sizinle paylaşırız. Projelerimizi Su Kuyusu Derneği nokta org nokta tr üzerinden desteğinize sunarız. Su kültürüne, su medeniyetine ve su barışına destek olun.